Her kültürün kendi köken hikayeleri vardır, varoluşun gizemini çözmeye çalışan mitler ve kuzeyin o uçsuz bucaksız, buzla kaplı topraklarında yaşayan Inuit halkının da kendine özgü, topraktan fışkıran, cinsiyete dönüşen ve keşfedilen ilk insanlarla dolu bir yaratılış öyküsü bulunur. Bu hikayenin merkezinde ise Uumarnituq ve Aakulujjuusi adı verilen iki ilksel figür yer alır. Onlar Inuit mitolojisindeki insan ırkının başlangıç noktasıdır. Henüz dünya bomboşken uçsuz bucaksız Arktik coğrafyası sadece toprak, kar, buz ve gökyüzünden ibaretken ortaya çıkmışlardır. Onları ilk insan olarak değil, belki de insan formunu alan ilk canlı özler olarak görmek daha doğru olur. Hikayenin ilerleyen kısımlarında göreceğimiz gibi insanlığın devamı onların doğrudan doğurmasıyla değil, biraz daha dolaylı ve gizemli yollarla gerçekleşecektir. Uumarnituq ve Aakulujjuusi bu boş ve vahşi dünyaya bilinci, potansiyel yaşamı ve insan formunun temelini getiren ilk iki varlıktır. Uumarnituq ve Aakulujjuusi'nin ortaya çıkışı oldukça eşsiz ve toprağa sıkı sıkıya bağlı bir eylemdir. Onlar gökten düşmezler, denizden çıkmazlar, doğrudan yerin, toprağın içinden belirirler. Bu toprağın adı Niyakuktak'tır. Niyakuktak basitçe yer veya toprak anlamına gelir ve bu mitolojide bir nevi toprak ana rolünü üstlenir. Ancak kişileştirilmiş bir tanrıça gibi değil, daha çok hayatın filizlendiği ilksel bir madde olarak. Hikayeye göre Uumarnituq ve Aakulujjuusi, Niyakuktak'ın derinliklerinden, adeta toprağın kendisinden yavaş yavaş şekil alarak yüzeye çıkarlar. Onları bir bitkinin büyümesine benzetebiliriz, kök salmışlar ve zamanla toprağın üstüne doğru ilerleyerek tam yetişkin insan formunu almışlardır. Düşünsenize, bir anda oluşmuş veya bir yerden gönderilmiş değiller, ait oldukları, kök saldıkları yerden, yani topraktan süzülerek, şekillenerek ortaya çıkmışlardır. Bu, Inuit kültürünün toprağa, çevreye ve doğaya ne kadar derinden bağlı olduğunun da bir yansımasıdır. Uumarnituq ve Aakulujjuusi topraktan çıktıklarında belki de tam olarak tanımlanmış cinsiyetleri yoktu. Belki de her ikisi de erkek gibi görünüyordu ya da belirsiz, androjin varlıklardı. Ancak insan türünün devamı için bir şeye ihtiyaç vardı: çoğalma. Ve çoğalma için de temelde iki farklı kutup, iki farklı biyolojik rol gerekiyordu. İşte hikayenin en ilginç ve dönüşümsel kısmı tam da burasıdır. Uumarnituq, bilinçli ya da ilahi bir zorunlulukla bir değişim geçirmeye başlar. Bazı anlatılarda bu dönüşüm bir karar sonucu, bazılarında ise doğal bir evrimleşme süreci olarak anlatılır. Uumarnituq kendisini dönüştürerek ilk kadın formunu alır. Aakulujjuusi ise erkek formunda kalır. Bu dönüşüm sadece fiziksel bir değişim değildir. Varoluşun temel ikiliğini de beraberinde getirir: erkek ve kadın.
Uumarnituq'un kadına evrilmesi sadece biyolojik bir rolün kazanılması değil, aynı zamanda yaratıcı ve besleyici gücün de açığa çıkışıdır. Artık dünya sadece iki benzer varlıktan ibaret değildir. Farklı potansiyellere ve rollere sahip bir dişil ve bir eril ilke barındırmaktadır. Bu dönüşüm insanlığın doğuşu için gerekli temeli atmıştır, ancak bu doğuş hala alıştığımız anlamda olmayacaktır. Uumarnituq artık kadın, Aakulujjuusi ise erkektir. Birbirleriyle etkileşime girerler. Ancak ilk insanlar alıştığımız şekilde üreme yoluyla doğmazlar. İnsanlığın ilk nesilleri daha çok büyülü bir yaratım süreciyle Uumarnituq'un gücüyle ortaya çıkar. Bu sürecin anahtarı ise Irinaliuti adı verilen gizemli ve güçlü bir büyüdür, bir şarkıdır veya bir ilahidir. Irinaliuti, evreni şekillendirme, varlığı çağırma gücüne sahip sözlerdir. Uumarnituq, bu büyülü şarkıyı kullanarak yeni hayatlar yaratmaya başlar. Nasıl tam olarak gerçekleştiği anlatının farklı versiyonlarında değişebilir. Bazen Uumarnituq'un kendi vücudundan, bazen topraktan, bazen de sadece sözleriyle varlığa çağırdığı söylenir. Önemli olan şudur, ilk nesiller biyolojik bir gebelik ve doğum süreciyle değil, Uumarnituq'un yaratıcı gücü ve Irinaliuti büyüsü aracılığıyla ortaya çıkmıştır. Irinaliuti büyüsüyle yaratılan ilk nesiller, annelerinin kollarında belirmezler. İşte hikayenin bir başka eşsiz detayı, bu yeni varlıklar, çocuklar, dünyanın çeşitli yerlerinde, karın altında, toprağın içinde, kaya kovuklarında veya gizli oyuklarda ortaya çıkarlar. Uumarnituq ve Aakulujjuusi yarattıkları bu yeni hayatları keşfetmek zorundadırlar. Uumarnituq ve Aakulujjuusi keşfettikleri bu çocukları toplar, onlara bakar, yaşamayı öğretirler. Bu çocuklar büyür ve kendi aralarında çiftleşmeye başlarlar. Böylece insan soyu, ilk nesil Uumarnituq'un büyülü yaratımı ve ikinci neslin bu keşfedilen çocuklardan oluşmasıyla çoğalmaya başlar. Bu, insanlığın sadece topraktan gelmediğini, aynı zamanda çevrenin kendisiyle iç içe geçtiğini ve yaşamın zorlu koşullarda bile bulunup büyütülebileceğini anlatan güçlü bir semboldür. İnsanlık çoğalmaya başladıkça dünya artık sadece huzurlu bir varoluş alanı olmaktan çıkar. Kaynaklar sınırlıdır, yaşam mücadelesi başlar ve kaçınılmaz olarak zorluklar ortaya çıkar. Mitolojinin bu bölümünde Uumarnituq'un yarattığı dünyaya bir düzen getirme kararı anlatılır. Ancak bu düzen modern anlamda iyi veya kötü olarak yargılanabilecek bir düzen değildir. Daha çok Arktik yaşamının gerçeklerine uygun, dengeleyici ancak acımasız bir düzendir. Hikayenin bazı versiyonlarına göre insan nüfusu çok arttığında veya Uumarnituq gelecekteki zorlukları, açlık, hastalık gibi öngördüğünde bir karar verir. Dünya bu kadar insanı kaldıramaz ya da yaşam çok kolay olursa değeri olmaz. Bu nedenle varoluşun temel kurallarından ikisini belirler ve dünyaya salar: ölüm ve savaş.
Uumarnituq'un bu kararı, yaratıcı gücünün aynı zamanda yıkıcı veya en azından sınırlayıcı bir yönü olduğunu gösterir. O sadece hayatı başlatmakla kalmaz, aynı zamanda onun ne zaman biteceğini, yaşamın hangi zorluklarla dolu olacağını da belirler. Ölüm doğal bir döngü olarak girer hayata. Savaş veya çatışma ise insanlar arasındaki ilişkilerin ve kaynakların doğasından kaynaklanır. Bu bir cezalandırma eylemi olarak değil, daha çok yaşamın kaçınılmaz gerçekleri ve dengeleyici unsurları olarak sunulur. Uumarnituq ve Aakulujjuusi'nin hikayesi, Inuit mitolojisinin derinliğini ve Arktik coğrafyasının yaşam felsefesini ne kadar şekillendirdiğini gösteren muhteşem bir örnektir. İnsanlığın topraktan doğuşu, cinsiyetin dönüşümüyle temel ikiliğin oluşması, Irinaliuti büyüsüyle yaşamın yaratılması, çocukların kar ve toprak altından keşfedilmesi ve nihayet ölüm ile savaşın dünyaya girişi. Bu adımlar sadece bir yaratılış anlatısı değil, aynı zamanda yaşamın döngüsünü, zorluklarını, varoluşun gizemini ve insanın çevreyle olan derin bağını anlatan güçlü sembollerdir. Uumarnituq ve Aakulujjuusi sadece ilk insanlar değildir. Onlar, hayatın topraktan nasıl fışkırdığını, formun nasıl değiştiğini, yaratımın sadece fiziksel değil, aynı zamanda ruhsal ve büyülü bir eylem olduğunu ve varoluşun hem güzelliği hem de acımasızlığını barındırdığını anlatan kadim hikayelerin taşıyıcılarıdır. Bu hikayeler binlerce yıldır kuzey ışıklarının altında, buzlu topraklarda fısıldanmış ve nesilden nesile aktarılarak günümüze ulaşmıştır.